Ben bugün size İnsancıklar kitabını, Dostoyevski'nin yazdığı İnsancıklar kitabını anlatacağım. İsterseniz hızlıca başlayalım. Varenka babası ölünce annesiyle birlikte Perpelis diye bir adaya taşınırlar. Ada bir ev. Evde 5 tane oda vardır. 3 odada evin sahibi kalıyormuş 3 odada ve bir odada Purpose diye bir çocuk kız ve diğer 5. odada da Varenka ve annesi kalıyor. Varenka Polipus'a gittikçe aşık olmaya başlamış ve o dönemde annesi hastalanmış ve hastalıktan ölmüştür. O yüzden hastalıktan ölünce Porupus da hayatını yitiriyor ve Varenka da böyle pansiyon gibi bir yerde kalıyor. Ve bir pansiyon gibi bir yerde kalınca akrabası olan Margery onu böyle olduğunu biliyor ve yardım ediyor. Ve karşı eve yerleştiriyor akrabası olan. Bunlar Mary ve Varenka mektuplaşıyor. Tabi Mary çok zengin ve babası var ama babası oğlana yani evlendirmek istemiyor Varenga'yla. Bu durumda hep mektuplaşıyorlar. Bir gün gelmiş Mary'nin babası yazmış Varenga'ya. Ve Varenga'ya Mary'nin babası yazınca demiş ki ben kızımı sana vermeyeceğim demiş ve çok büyük bir küfür yazmış. Benim anlatacaklarım bu kadar.